Hocam kutlarız. Sağ olun. Tebrikler.
Maç öncesinde de yayıncı kuruluşa ifade ettiğim gibi çok zor bir maç ve ben Altay'a geldiğim günden beri 13, herhalde 14, hafızam yanıltmıyorsa 14 günde 4 maç oynamak çok kolay değil. Ve kadro derinliğinin de biraz kadro mühendisliğinin de tartışılması gereken bir kadro var. Ama ona rağmen zorluk derecesi yüksek maçlar oynuyoruz ve 3 günde 4 günde oynuyoruz. Çok rotasyon yapamıyorum kadroda. Maç öncesi oyuncularımla beraber çok antrenman yapamadan çok önemli senaryolar çizmiştik. Teorik anlamda 5 toplantı falan ve ön alan baskıları, rakibi ikinci bölgede sıkıştırıp nasıl geçiş hücumu, çok pozisyon bulduk oyunun ilk yarı itibariyle ama skoru alamadık. Daha sonra rakip biraz daha derin savunma yapınca bizi set hücumuna zorladı. Oralarda zaman zaman top kaybı yaptık ama çok ciddi de karşı presler koyduk. Ve bir gol var. Bence çok net goldü. Onun arkasından gol olmayınca arkadan bir penaltı. O psikolojik direnci de oyuncularım kırdı. Arkadan da biz bir penaltı kazandık. Orada bir oyuncu değişikliği yaptım. Kanat oyuncusunu yer değiştirdikten sonra. Çünkü oradan fazla biz oyunu maç öncesi planlarken Hatay'ın hiç soldan oynamaması gerektiğini, sürekli oyunun Hatay'ı sağ tarafa yönlendirip sağdan oynaması gerektiğini. Çünkü oradaki sağ kanattaki, sağ bölgedeki oyuncuların hem atletik açıdan hareket hızları düşük hem de topu kullanma yetileri biraz daha azdı. Sol kanattaki bütün oyuncularda 2B'den biri var. Çok ciddi bir pratik ve ezber vardı. Bu plan tuttuğu için ve oyuncuların buna inandığı için çok teşekkür ederim. Zor periyotta zor maçlar oynuyoruz ve benim senaryolarıma hayat katıyorlar. Hepsine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Oyun içinde dizilişleri değiştiriyorum ben sık sık birçok maçta olduğu gibi. Oyuncuların Hatay 3 tane maç kaybetmiş daha önce deplasmanda. Birisi Erzurum, birisi Akhisar, birisi Bursa. Her galibiyet ve mağlubiyet bir ipucu bıraktığı gibi onları da kullandım maç öncesi. Çünkü topa sahip olmam gerekiyordu. Hatay sürekli topa sahip olan bir takım. Oyunu dominant oynayan. Ama ben topu çok fazlasını alınca bir de oyuncu profilleriyle de alakalı. Top rakipteyken çok oynamayı sevmeyen oyuncular var Hatay'da. Orasını kullandım. Maçın kırılma anı bence İkinci penaltıyı çok çabuk kazanmamız. Orada bir 10 dakika falan biz eğer ki golü bulamasaydık bir psikolojik bir baskı gelebilirdi. Yani maçı da kazanamazdık. Çünkü çok net bir gol. Oyuncuların hepsi devre arasında, soyunma odasında gol olduğunu görüyor. Sahaya çıkıyorsunuz ve bir penaltıyla karşılaşıyorsunuz. Kolay bir şey değil. Bir de çok yıpranan oyuncular var. 3-4 günde bir yaş olarak da biraz yüksek olan oyuncular var. Ama çok şükür iyi geçtiğimizi düşünüyorum. İnşallah sonu da iyi olur.